Hepinize selam. Ben Alp ve bugün sizlerle beraber e, ilginç bir haberden sizlere bahsedeceğim. Bugünkü bahsedeceğim konu United Airlines ile alakalı, yani bir uçuş e, gezintisiyle alakalı. Aslında bu birazcık eski ama benim size söyleyeceklerim var. Hızlıca haberimize geçiyoruz. United Airlines'e ait U A U A sekiz yüz doksan sefer sayılı uçak iki bin on yedide başladığı Şangay San Francisco uçuş, uçuşunu iki bin on altıda tamamlamış. iki bin on yedide kalkan uçak iki bin on altıda iniş yapmış. Webtekno'nun haberine göre bir Ocak iki bin on yedi tarihinde saat sıfır sıfır nokta on beşte Çin, Çin'in Şangay şehrinden A B D'nin San Francisco şehrine hareket eden U A sekiz yüz doksan sefer sayılı uçak yolculuğunda on bir saat otuz dakikada tamamladı. E, ancak uçak A B D'ye indiğinde tarihler otuz bir Aralık iki bin on altıyı gösteriyordu. iki bin on yedide kalkan uçak iki bin on altıda iniş yaptı. Çin ile A B D arasında on altı saat fark bulunuyor. Bu nedenle iki ülke arasında yapılan yolculuklarda ilginç durumlar yaşanabiliyor. U A sekiz yüz doksanın seferi de bunlardan biri, birisi oldu. Ve uçak bir Ocak iki bin on yedide sıfır sıfır on beşte başladığı yolculuğu otuz bir Aralık, otuz bir Aralık iki bin on, iki bin on altıda saat on dokuz yirmide tamamladı. Böylece yolcular iki bin on yediye iki kere girmiş, girme fırsatını yakaladı. Gerçekten de ilginç bir e, haberdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hadi güle güle. Hadi iyi bakın.